Seferihisar Ulamış'tayız. Herkese merhabalar, ben Arsacı Yalçın. Şu anda Seferihisar Ulamış'ta bulunan yirmi üç bin metrekare içerisinde tiny house'u olan, havuzu olan muhteşem bir yaşam alanından sizlere sesleniyorum. Arsacı Yalçın dediğim gibi sizlere harika mülkler tanıtmaya devam ediyor. Burada şu anda yirmi üç bin metrekare alanın içerisinde bulunan zeytin ağaçlarından yılda yüz elli bin T L bir gelir elde ediyorsunuz arkadaşlar. Yanlış duymadınız, yüz elli bin T L gelir elde ediyorsunuz. Hemen şöyle bir manzaramızı göstermek istiyorum sizlere. Önü asla kapanmayacak diye bir tabir vardır yani. İşte tam bu tabire uyan bu mülkümüzü sizlere göstermek istiyorum. Rüzgar güllerinin ve Seferihisar'ın en güzel manzarasının burada olduğunu söyleyebilirim sizlere. Elektriği suyu olan ve içerisindeki bu tiny house'un numara taşının olduğunu, yapı kayıt belgesinin olduğunu söyleyebilirim sizlere. on tonluk bir su depomuz, elektriği